Ay ayol, aynı Cumali Ceber'e benzemişim biliyor musunuz? Kalın kaşlı. <laughs>
Ay biliyor musunuz? Bu son günlerde artık evde kala kala çok sıkılıyoruz değil mi sizce de? Ay, biraz sonra gelir yaparım ben onu anne. Ay sen şey etme, ben yapacağım onu, korkma, şey etme. Yapacağım yapacağım. Yapacağım. Bir ornitorenk periz yani. Allah Allah, bırak beni. Kendi sana diyorum, beni bırak. Kendi.
Fark etmez. Varsın konuşsunlar. Sırsı fırtına. Soğuk beni hiç üzmedi. Aldırma.
Yani sen bunu her hafta her hafta oynaysan, yani biz hep beraber oynayınca mı çıkacak bu? Ha, beraber yapınca çıkacak. Ama bir sor bakalım neden çıkacak? Neden çıkacak? Çünkü
Bit artık ya. Bıktım bu virüsten. Siz de bıktınız değil mi? Yani sıkılıyoruz artık bu virüsten. Yeter.
Ay hocam yani hayır yani çalıştım vallahi çalıştım yani. <laughs> Kopya çekmeyeceğim tabii. Niye kopya çekeyim hocam? Nereden çıkarıyorsunuz kopyaları? Bakın ben çok çalıştım yani bu derse. Benim bu dersten bir şeyler yap yani. Böyle güzel gözükmüyor. Hı hı. Ay aynen. Onun azıcık daha şeylerini yapsam tam olacak var ya. Evet canım evet. Öyle yapacağım. Evet aynen. Aynen. Evet evet evet. Öyle. Aynen. Neymiş? Yaşlılar, çocuklar dışarı çıkıcı çıkamayacakmışmış. Ay öyle şey olur mu hiç? Bıktık artık bu virüsten. Bitsin de çıkalım artık. Bu ne böyle? Allah Allah. Neden bu virüs var ya?